Ev yemekleri sıralamasıymış. Çok severim ev yemeklerini. Arnavut ciğeri. Gel dörtten başlayalım bu mücadeleye. Kuru fasulye. Üçtür abi. Minimum üçtür. Keşke dörtten başlatmasaydık her şeyi. Biber dolması. Hmm, güzeldir. Ama daha iyileri gelecek umudunu da taşımaktan kendimi alamıyorum. Altı. Karnıyarık. Linç yiyeceğim yere geldik. Maalesef hiç sevmem. Hiç sevmem. Ama çok da hani karnıyarık sevenleri de karşıma almamak adına yedi. Fırın tavuk. Fırın tavuğa bayılırım. Ama kuru fasulyenin önünde de bayılmam ya. beş. Taze fasulye. Hemen seriden bir sekiz. Mantı. İşte biz bugünleri bildik abi. İşte biz bugünleri bildik de boş bıraktık bir ile ikiye. Risk alayım mı? Risk alayım mı? iki diyeyim mi? Daha iyisi gelir mi? Daha iyisi gelmez. bir diyelim. Et sote. Et soteye dokuz dersek. Et soteye dokuz dersek ben yarın sokağa çıkamam beyler. Et soteye iki demek zorundayım, iki. Nohutlu pilav nasıl dokuz oldu ya? Nohutlu pilav nasıl dokuz oldu? Şu biber dolmasını, karnıyarığı falan keşke bir kaydırsaydık. Neyse dokuz. Ona kötü bir şey gel. Tavuk sote geliyor ona da abi. Maalesef taze fasulye, patlıcan ve biber dolmasını son üç sıraya kaydırırsak anca öyle olur bu liste. Peki ya sizlerin görüşleri nelerdir? Bekliyorum.